Merhabalar değerli dostlar, hoş geldiniz kanalıma. Yeni bölümle karşınızdayım. Evet, biliyorsunuz hep algı operasyonu diyoruz. Yeni bir algı operasyonu var. Bu sefer ne biliyor musunuz? Kutsallara saygısızlığı normalleştirmenin bir adımını attılar. Biliyorsunuz yapay zeka diye bir şey var, hayatımıza girdi ve yapay zekayla artık her türlü videoyu yapabiliyorlar. Hatta bazılarının gerçek mi ya yoksa yapay zeka mı olduğunu anlayamıyorsunuz. Şimdi benim 3-4 gün önce önüme bir video düştü. Bir mezarlığın orada bir tabut, bir tane baş açık kadın, kız, işte kaynanam kaynanam oğlum bana kaldı deyip vur keke falan davulu böyle dın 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 oynuyor. Tamam mı? Sonra baktım yine farklı bir kadın üzerinden böyle bir video daha çıktı karşıma. Şimdi böyle ilk bakışta bunu gerçek zannediyorsunuz. Fakat bunun altında şu var. Bunun %99 yapay zeka olduğu ortaya çıktı. Yani ben paylaştıktan sonra bunun yapay zeka olduğunu bana söylediler. Ve şimdi ben özellikle videoyu tuttum birkaç gün. Ve dedim ki bakalım insanlarda nasıl bir tepki oluşacak yani bu video ile alakalı. Mesela bir bunu gerçek zannedenler ve tepki gösterenler var. Ya yazıklar olsun falan, doğru. Bir de ikincisi bana hocam bu yapay zeka. Şimdi cevap, üşenmedim, cevap yazdım. Ne fark eder? <laughs> Düşündü. Ya evet. Bakıyorum başkası bana gülerek hani ben yapay zeka oyununun içine düşmüşüm gibi. İşte hocam bu yapay zeka gerçek değil. Şimdi işte size böyle gerçekliğiyle sahteliği arasındaki o çizgide insanlara ne yapacaklar? Şimdi şunu soruyorum. Peki yapay zekayla haşa Allah'la ve peygamberle dalga geçseler, haşa kötü söz söyleseler, ama bu yapay zeka, hocam bu yapay zeka boş verin falan mı diyeceksiniz? Yapay zeka dediğiniz kişinin de yapay zeka denilen o videoyu da uygulayan bir insan. Yani bir düşünce. Biri bunu düşünmüş, biri bunu akıl etmiş, yapay zekaya bunu kodlamış, yapay zeka da onun kodlamasına göre böyle bir video ortaya çıkarmış ve bu video inançlara, kutsala, ölüye, diriye, mezarlığa, tabuta, camiye, aklınıza gelebilecek işte dinle alakalı veya bir <clears throat> cenazeyle alakalı ne varsa ona adeta hakaret edercesine dalga geçiyor. Fakat insanlardaki şu algı, ama yapay zeka. İşte bakın geldiğimiz noktada şu. Yapay zekayla yapılanın sanki topluma bir zararı yokmuş, sanki toplumu yönlendiremez. Şimdi şunu soruyorum. Hep size ne dedim? İşte bu fenomenler bunu yapıyor. Halka yansıması daha rezalet oluyor. Gördük mü? Gördük. Doğru mu? Peki şunu soruyorum. Şimdi bunu yapanlar değerli dostlar, yapay zeka ile yaptılar. Peki cahil cühela, inanç zafiyeti olan, Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz tipler ne yapacak? Ya bunda etkileşim var. Caminin içinde, minberde kalkıp saçma saçma videolar çekenler, cenazeye mini etekle şunla bununla gidenler ve diyorum ya, ölünün arkasından dine uygun olmayan bir sürü hareketi yapanlar için işte bir tabut koyup bu benim kaynanam, öbür kısmına ayrıca geleceğim, yani kadını kadına düşürme, gelini kaynana karşısındaki falan filan, neyse o ayrı bir sosyolojik boyut ama bu dinsel boyutu daha önemli ve bunu yapmayacak mı zannediyorsunuz? Gerçeğe bunu bir tane bile geçirme ihtimali varsa bu çok facia bir şey, çok şey bir şey. Peki yarın ne olacak? Bir haşa kutsalımız Peygamber Efendimiz veya işte geçen Hasan Can'a çattık Hazreti İsa üzerinden dalga geçiyor diye. Bunların kılığına girse ve daha önemli, yani bu da çok önemli ama hepsi önemli. Yine diğer önemli dini değerlerimizle dalga geçen yapay zekaları siz bu yapay zeka deyip bunu etkilenmeyecek misiniz? Ya da sizin için mahsur yok mu? O zaman İsveç'te Kur'an yakan da sizi etkilemesin. Ne fark eder? Yani yapay zeka ile yapıldığı zaman sakıncası yok mu? Sakıncalı değil mi? Yapay zeka ile bunlar yapıldığı zaman nasılsa bunu gerçek kişiler yapmıyor. Anlatabiliyor muyum? Mantığıyla mı bakacaksınız? İşte insanları bu kıvama getirmeye çalışıyorlar ve bana gelen yorumlarda maalesef ki yapay zeka, yapay zeka. Ne fark eder? Yani ne fark eder? Bir insan diyelim size, çok özür diliyorum, en ağır sinkaflı küfürleri etti. O pu dedi, atıyorum. Yapay zeka ile bunu yaptığı zaman etkilenmeyecek misin? Aa, o yapay zeka falan. O yapay zekayı da yapan neticede bir zeka. Ama fiilen insanın kendisi etten kemikten orada olmadığı zaman seni rahatsız etmeyen şeyleri, tamam mı, sana öyle kabul ettirmeye çalışıyorlar. Ve sen yarın bir gün her şeyi normal görmeye başlayacaksın. Ne var canım, yapay zekada yaptılar, bir şey olmadı ki. Yani bunu bizzat bir insanın mı yapması gerekiyor senin rahatsız olman için?
İşte bu olay aslında çok önemli bir olay. İnsanlardaki inanç zafiyetini, şu kitabı alın boşuna okuyun demiyorum bak, Allah iyiliğini versin kitabımı lütfen alın okuyun. Yani insanları yapay zekayla bütün aykırılıklar, ahlaksızlıklar, terbiyesizlikler, kutsallara saygısızlıklar ve kendine de en son insanın kendine saygısı yoksa zaten başkaları umurunda olmaz. Bunların hepsini aa ne var ne olacak yapay zeka. Hani bana dokunmayan yapay zeka 1000 yıl yaşasın. Yani yapay zekayla küfür, hakaret veya böyle kutsallarla dalga geçmeyi sakıncasızmış gibi gösterip insanları bilinç altında kutsallara karşı ne yapıyorlar? Değil mi? Duyarsızlaştırıyorlar. Bunu özellikle söylemek istedim ilk konu olarak. Yani illaki birinin size fiilen mi, kendisi mi, yapay zeka yapıp kendisiyle atıyorum birisi size yapay zeka ile kendisini yaptı ve size sinkaflı küfür hakaret ediyor. Ama yapay zekaydı hakim bey falan. Bu mu? Ya abi o bana yapay zekayla sinkaflı küfür etti. Anama avradıma dümdüz gitti. Onurumu şerefimi yapay zeka abi ne olacak kendi söylemedi ki. Falan mı olacaksınız? İşte bu kıvama getirmeye çalışıyorlar. Bunu önlem alın. Özellikle bu konu çocuklarınızın beynine o kadar çok işleniyor ki size anlatamam. Yani gerçekten çok önemli bir konu bu. Ya evet, gelelim diğer konuya. Şimdi Lvbel C5 diye birisi var biliyorsunuz. Bu hav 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 hav, onlar sadece hav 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 havlar diye milyonlarca tıklandı. Ve sözleri gerçekten şiddet, belden aşağı, cinsellik var. Ve bu kişi dün bir konser verdi cumartesi akşamı. Ve sosyal deneye gerek yok. Hani böyle sosyal deney falan yapıyorlar ya değerli dostlar. İnanın o sosyal deneye hiç ama hiç gerek yok. Niye biliyor musunuz? Şu kuyruğa bakar mısınız? Ve koskocaman arena, o koskocaman İstanbul'un en büyük konser arenası tıka basa doluydu, kapalı gişe oynadı. Ve bu kişi, bir tane Alizade diye bir rapçi de var, o iyice hani böyle sinkaflının sinkaflısı, onunla birlikte sahnede performans sergileyen birisi. En sonunda Demet Akalın'la bir düet yaptı. Neyse ki onun şarkısında o kadar şey yoktu da bir yerde bir P, I, Ç'yi kullanıyor. O da kötü de. Fakat şimdi bu kuyruk size toplumun neye gittiğini, neler yaptığını, kimin peşinden gittiğini.
Ve bu rap, size hep söylüyorum. Rapte şarkı sözlerinde öfke var, şiddet var, asi var, savurganlık var. Ve bu müziği dinleyenlerin, tamam mı, çoğu ama çoğu genç maalesef sorumsuz oluyor. Ve değişik bir kafa yapısına sahip oluyor. Ve şiddet bilinçaltına işleniyor. Ve en kötüsü de bunu çoluk çocuk dinliyor. Melodisinden dolayı. Bu konuyu daha önce burada size söylemiştim. Yani bakın bu çok önemli bir şey. Ve daha da garibini söyleyeyim size, onu getireceğim. Konserde bu arkadaş aynı eskiden Elvis Presley'ler falan yapıyordu ya, ceketini atıyor ve ceketinden bir parça almak için birbirlerinin üstüne, zannedersin ki Kabe örtüsü. Yani Kabe örtüsüne bu kadar insanlar saldırarak ah bir parça da alayım der mi bilmiyorum. Zannedersin ki Lvbel C5'in montu değil Kabe örtüsü. Ne alaka? Ay şimdi hayranlık okey ama bunlar, hani dedim ya size, sosyolojik olarak hiçbir şekilde şey yapmanıza gerek yok. Sosyal deney yapmanıza gerek yok. Alın size gençliğin ne halde olduğu. Ve sonra bu kafadakilerden siz sorumluluk bekliyorsunuz. O sorumluluğu falan bulamazsınız. Yani ben şimdi Lvbel C5'in bireysel olarak hareketlerini eleştiririm. Hatta bir yurt dışı Brüksel konserinde orada da böyle anlattılar bana, saçma saçma şeyler yapmış falan. Bireysel eleştiririm ama siz bu kalibredeki bir insanın koskocaman bir arenayı kapalı gişe doldurup saatlerce kuyrukta bekleyip sonra montunu da bir parça almak için onu parçalamanız, yani birbirinize adeta parçalamanız Lvbel C5'in suçu değil. Sizin ya da sizi yetiştiremeyen ailelerin suçu. Şimdi bunları söylüyoruz. Valla çok büyük hayal kırıklığına uğruyorum biliyor musunuz? Yani neden? Çünkü biz bu kadar uğraşıyoruz. Geçen de dedim ya size mesela Evrim Akın olayında. Yani setteki çocuklarınızı ziyan ederken ünlü olsun diye şimdi sosyal medyada ziyan ediyorlar. Çocuklar büyüdüğü zaman tabii sorumsuz, kontrolsüz falan oluyor. Ve Ben açık söyleyeyim yani şimdi Lvbel C5'in konserine baktığında şunu söylüyorum. Bu ülkede gerçekten sanatçılara böyle bir izdiham değil, çok nadir istisnalar kaideleri bozmaz ama sahnede soyunan, sahnede şov yapan, şarkı söyleyen ya da şarkı söylettirilen sesi olmadığı halde ama PR'ı çok iyi yapılanlar ve bu tip kişilerin peşinden gidenlerin %30'u 40'ı gerçek manada sanatçıların peşinden gitse biz bunları konuşmuyor olurduk. Daha acısını da söyleyeyim mi? Bu şarkıcıların, bu şovcuların, bu böyle bizim eleştirdiklerimizin peşinden gidenlere verilen değer, onlara verilen para, onlara yapılan PR yazarlarımıza yapılsa ve çocuklarımız yazarlarla beslense bugün ne bunları konuşuyor olurduk ne de bu olaylarla karşılaşırdık. Maalesef Türkiye'de de yazarlara, şarkıcılara verilen değer verilmiyor. Bak sanatçı demiyorum ben, sanatçıyı kenara çekiyorum. Ama bir programa davet ediliyorsunuz yurt dışına. Yazarları, tamam mı? Eğer bir etkin de değilseniz yazarlara neredeyse, tamam mı? Ekmek vermeyecekler. Yani yemeğini vermeyecek. Otelde kahvaltı vermeyen var biliyor musun? Ama şarkıcı çağırıyorlar. O bizim eleştirdiğimiz şarkıcıları, bana sinkaflı küfür edenleri. Geliyorlar 20 kişi. Onlar 5 yıldızlı otelde ekstraları, her şeyi hazırlanıyor. Bir de onlara korumalar tutuluyor. Bir göreceksin. Ama yazarlara bazı çağıranlar kahvaltı bile. Diyorsunuz ki niye bazı şeyleri kestiniz? Dedim ki yani kusura bakmayın, tamam ben gidiyorum sürekli, sevenlerimi de seviyorum ama yani organizasyonu yapanların yazarlara vermediği değerlerden dolayı ki bana veriyorlar, benden çekiniyorlar. Ama bak Türkiye'de de dünyada da bu, yani bizim milletimizin zihniyetini söyleyeyim, maalesef belli başlı birkaç yazar belki hariç sol taraf daha çok değer veriyor ama bizim sağ görüşlü insanlarımız, inanın gidin Türkiye'de de konserlerde o onlara kıl şey yapamazsın, laf söyleyemezsin. Çok kıllar. Yani hayır, ah ah sanatçı business'la gidecek ama yazarlara kilolu mu alalım? Ya yani ya seni kabin kilosuyla almaya çalışıyor. Yani alta bagaj parası vermemek için. Sonra diyorsunuz ki bu gençlik niye böyle oldu, öyle oldu, böyle oldu. Abi bak, sen kimi sunarsan, neyle beslersen karşılığında onu alırsın. Ne ekersen onu biçersin. Tarlaya sen salatalık ektiğinde taze fasulye çıkmıyor.
Ne ekersen. Anladın mı? Bak yasaklı maddelerin şeyini de ekenler var. Onlar da onu alıyor, yakalanıyor. Bak bu bizim genel milletimizin sorunu. Yurt içinde de sanatçılara milyonlar verirler. Yani sanatçılara versinler de pardon, işte şarkıcı şov milyonlar. Sen bunları, tamam mı? Senin değerlerine aykırı olan, seni zehirleyen, çocuğunu zehirleyenlere toz kondurmuyorsun. Bir de kaprisliler, sahneye çıkmam diyor falan. Anlatabiliyor muyum? Ve binlerce TL, milyonlar alıyorlar. Ve yurt içinde de yurt dışında da böyle. Siz yazarlara değer vermediğimiz için biz çocuklara da onları gözünün içine sokmadığımız için işte böyle sosyal çürüme dediğiniz ve akabinde de inanç çürümesi dediğimiz şeylerle karşılaşıyorsunuz. Yani diyorum ya, ben ne diyeyim Hasan Can'a, ben ne diyeyim Cem Yılmaz'a, ben ne diyeyim Şahan'a, ben ne diyeyim Level C5'e. Yani siz bunlara değer veriyorsunuz ve çocuklarınıza bu değer, bunların yanlış olduğunu öğretmiyorsunuz. Ve çocuklar da o serbestlikle, hani suyun akışına bırakıyorsunuz. Çocuk da nereye giderse gidiyor. Çok arada bir ekstrem bir durum eğer bu çocukların, anlatabiliyor muyum? Kurtulabilme ihtimalleri. Ama bu ülkede işte diyorum ya, ne kadar zararlı figür varsa, kişi varsa onların PR'ları yapılıyor. Şarkıyla ve işte o kültürel hegemonyayla bu şekilde nesli esir aldılar. Hatta yetişkinleri de esir aldılar. Geçen alkole lütfen hani dedik paylaşmayın dedik diye şeyimiz kalmadı. Yemediğimiz hakaret, küfür, bir de tehdit, iğrenç şeylerle karşılaşıyoruz. Yani sosyal deneye hiç ama hiç gerek yok. Sonra işte yine bu Black Friday, yani Kara Cuma, özellikle size bunu konuştum ya, özellikle Black Friday diyorlar. Türkçesini yazmıyorlar çünkü Türkçesinde insanlar farkına varacak. Kara Cuma ne demek? Bizim için kutsal bir gün Cuma günü. Kara Cuma değil, Black Friday, Black Friday. O mağazalara yapılan akından sonra bir mağazanın hali paylaşılmış. Yemin ediyorum sana. Yani insan çıplak olsa ancak üstünü kapatmak için o kadar saldırabilir. Muazzam bir tüketim toplumu oluşturdular. Artı bu tüketimi sanki hayatın normal akışında hepsi gerçekmiş gibi, bütün lüksleri sanki zaruri ihtiyaç gibi öğrettiler bir kesime ve bir nesle. Yani tutumluluk ne demek, müsriflik ne demek bilmiyorlar. Her şey dışarıda 150 liraya kahve içmeyi bunlar normal görüyor. Ben bu yaşta, bu Allah'a şükür kazancıma göre güzel yaşayan bir insan olarak ben 150 lira bir kahveye vermeye acıyorum ya. Ama gençler için işte ben bir kahve alamayacak. Şimdi ne kadar 150 lira. Nerede? O markada. Falan filan.
Yani böyle bir enteresan şey. Mesela Kezban Hatemi Oylum Talidum programına çıktı. Bak o da benim dediğimi diyor. Ahlaki bir erozyon var. Çıplak dolaşmak özgürlük değildir. Kamusal alanda bu şekilde görünür olmak kimsenin haddi değildir. Bu toplumun değerleri var. Kadın gidiyor hiç olmadık biriyle ilişki kuruyor ve hayatını kaybediyor. Bak şimdi Kezban Hatemi söylüyor. Kadın kaç yaşına gelmiş, tecrübeli avukat, ne davalar, ne dosyalar, ne projelerin içinde olmuş. Ama beni linç ediyorlar. Aynısını Kadriye Olgar da söyledi, biliyorsunuz seküler kesimin bir kendisi zengin bir iş insanı, karı koca. <clears throat> O da aynı şeyleri söylüyor. Erkek yanındakini kıskanması gerektiğini söylüyor. Yani. Bir de o hani dedim ya Level C5'in Alizade ile düet yapıyor. Bir video düştü önüme. Kendisi tanga giymiş, twerk yapıyor sahnede. Eğer montaj değilse, ki yalanlama gelmedi, gelirse de söylerim. Zıpla zıpla zıplamayan Tayyipçi diyor. Makedonya konserinde bunu yaptırıyor. Bu kendi ülkesinde itibar görmemiş davranışları, hareketleri, şarkı sözleri. Tabii bizim ülkemizde de bir sürü hayranı var ya. Bakın çıplaklık var, küfür var, her şey var, cinsellik, yatak odası ne varsa. Yani diyorum ya size, enteresan ama bizim ülkemizde bir sürü hayranı var. Evet. Ah Sevda, hangisini düşüneceksin bilmiyorum. Bu arada Kızılcık Şerbeti'nde bir sahnede, şu kadar gösterelim de şu telif olayı ya, bu kadar göz altındayım yemin ediyorum. Bak en sonunda kapalılara bir eğlence mekanında şarkı söyletiyorlar. Böyle de bir sahne. Bak o Feyza Civelek'te. Torpilli Feyza. Şimdi ben Kızılcık Şerbeti'ne ne diyeyim? Bunları gerçek hayatta gördükleri için pat senaristler senaryoları alıyorlar. Tabii biz söylüyoruz. Türkü barlarda çıktı, orada çıktı. Yani ben tesettürlüden şarkıcı olmaz dediğimde beni linç ediyorlar. Ama bu şeyle başladı. Ilımlı ılımlı işte kapalılar, işte sahneye çıkıp güya playback yapan gruplar falan. Her şeyi kendilerine hak görüyorlar. Sonra da Kızılcık Şerbeti al burada şarkı söyleyip bunu şarkıcı yapacaklar herhalde. Bunu albüm çıkartacaklar. Böyle bir bölümü senaryolaştırıyor. Şimdi ben Kızılcık Şerbeti'ni bu kadar eleştirmiş bir insan olarak bu bölüme hiçbir şey demiyorum. Niye biliyor musun? Bak neredeler bir de. Yani neredeler? Bu bölüme hiçbir şey demiyorum. Niye? Çünkü zaten gerçeği bunun hayatta var. Ha, diğer yozlaştırmaya çalıştırdıkları ve saygısızlıkları okey. Ama Ama şimdi ne diyeyim ben Kızılcık Şerbeti'ne? Çünkü barlarda bırak normal söyleyenleri, normal alkolsüz yeri, barlarda başörtüyle sahne alanlar başladı. Şunu da göstereyim bari biraz en başta. Şu yapay zeka dedikleri şey. Pardon, dur. O Instagram'daydı, buradan gösteremiyorum. Çok özür dilerim. Yani değerli dostlar, hangi birini söyleyeyim? Al Kadriye Olgar da biliyorsunuz Kadriye Olgar'ı. O da aynı şeyleri söylüyor. Ben söylediğim zaman beni linç ediyorlar. Evet. Yani vallahi başka akımlar da var. Onu başka videolarla şey yapacağım. Hep kadına, o baştaki videoyu deneyim. Hani kaynanam, kaynanam, oğlum benim oldu falan. Göbek atıyor oğul tabutun başında falan. Şimdi bak yine bakıyorsun hep kadınlar ve hep kadınlara karşı. Kadının kaynanası da olsa, yani bütün kaynanalar kötü mü? Baktığın zaman Türkiye'de bana göre hadi %20 kaynanalar kötü olsun, kötü olsun ama %80 iyi olduğunu düşünüyorum. Hadi %50 iyi bile olsa bile verilen algı bu. Anlatabiliyor muyum? Verilen algı kaynanalar kötüdür, ölünce sevinirsin. Böyle bir şey olur mu ya? Ha bu şaka ya da bu yapay zeka değil. Yapay zekayla sizin zekanızı elinize geçirmeye çalışıyorlar. Bunu da unutmayın. Bunu da unutmayın değerli dostlar. Bu arada İstanbul Kadıköy'de bir ambulansa ceza yazılmış. Diyeceksiniz ki neden? Aslında çok güzel bir şey. İçinde hasta, bak hasta nakil ambulansı ve sanıyorum özel bir ambulans. Devletin de olsa fark etmez. Hasta nakil ambulansının şoförüne araçta hasta olmadığı halde zorunlu hal dışında çakar kullandığı gerekçesiyle ceza kesilmiş. Çok da iyi olmuş. Ha, bir yere de yetişmiyor, normal gidiyor. Çağırmışlar. Ha bir yere yetişir. Soruyor zaten polis, bir yere mi yetişiyorsun? Hayır. Hasta almaya mı gidiyorsun? Hayır. Hasta mı var içeride? Hayır. Niye çakar kullanıyorsun? Ambulansın evet önceliği var ama böyle bir durumda yok. Böyle bir durumda yok. İtfaiyenin de aynı şekilde. Eğer sadece oradan oraya gidiyorsan kalkıp da sen acil de bir işin yoksa, bir şey değilse normal seyir halindeyken bunu yapamazsın. Bu arada Cüneyt Özdemir bazı gazetecilerin çakarlı araç kullandığını yazmış. Bir bir ifşa edeceğim demiş. Vallahi etsin. Niye kullanıyorsun kardeşim sen çakarlı araç niye kullanıyorsun? Gazetecisin. Bir yere mi yetişiyorsun? Biz kullanmıyoruz ya da biz istesek vermezler. Anlatabiliyor muyum? Böyle böyle değerli dostlar. Yani anlayacağınız Ha bu arada Evrim Akın olayında Naz Demir bundan seneler önce yarışma programına katıldım. Aynı şeyleri bana da yaptı. Evrim Akın boşuna ağlamasın diye bir yorum yapmış. Evrim Akın da <laughs> bir yorumladım. İşte o akıtamadığı gözyaşlarıyla. Yorumlar hala hiç inandırıcı olmadı. Tekrar ediyorum. Bence hiç ağlama modunda değil de gayet böyle ciddi, böyle şey modunda bir açıklama yapsaydı bence bu kadar olumsuz yorum almazdı diye düşünüyorum. Evet değerli dostlar, sizin için derlediklerim bunlar. İnançlar çok önemli. Ama öyle bir hale getiriyorlar ki yapay zekayla zekanızı, bilinçaltınızı esir alıp inandığınız bütün değerlere, böyle hakaret edilmesine, dalga geçilmesine falan onları da normalleştiriyorlar. Oysa ki önemli olan ortada bir şeyin olması. Kimin yaptığı veya yapmadığı değil. Yapay olması veya organik olması değil. Eğer ortaya o çıkmışsa, öyle bir görüntü varsa o görüntünün yapay olması sorunu ortadan kaldırmıyor. Bu yüzden Allah'tan korkan, kuldan utanan çocuklar yetiştirin diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.